Herkese merhaba. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım bana neler sordunuz. Başlıyorum. Evet. Halil ile başrolünde oynayacağı bir sinema teklifi gelse kabul eder mi? Ederim tabii ki. Çünkü partner olarak güzel bir uyum yakaladığımızı düşünüyorum. Çalışmaktan da keyif aldığım bir isim kendisi. O yüzden seve seve oynardım. Keşke gelse. Bizim burada şeyimiz yok mu, zilimiz? <laughs> Vazgeçiyorum falan. Partneri Halil İbrahim Ceyhan'ı 3 kelimeyle ifade eder misin? Zeki, başarılı, bu üç kelime olmayacak ama insanları idare etmeyi bilen biri kendisi. Asla yapmam dediğiniz bir rol ve sahne var mı? Yok galiba. Yani karakter ne gerektiriyorsa onu oynayabilirim. Böyle bir sınırım yok. Gerektiğini yaparım diye düşünüyorum, bilmiyorum. Emanet dizisinde oynamak kendisine neler kattı? Ya ilk olarak hiç tahmin edemeyeceğim kadar bir başarı, uluslararası bir başarı kattı ve bu çok gurur verici bir şey benim adıma. Aynı zamanda burada çok güzel insanlar tanıyorum. İnsan biriktiriyorum, güzel anılar biriktiriyorum. Sizleri biriktiriyorum. Çok değerlisiniz bizim için. Çok gurur ve güzel bir şey. O yüzden mutluluk kattı diyelim kısaca. Kendini sahnelere nasıl hazırlıyorsun? Güzel bir soru. Yani işe başlamadan önce bir hazırlık sürecimiz vardı. O zaman daha rahat bir şekilde karakteri analiz etme fırsatım olmuştu. Fakat bir süre sonra zaten her gün Seher olduğum için şu an açıkçası öyle bir ön hazırlık, işte sahnelere hazırlık gibi şeyler yapamıyoruz. Bir de çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Öyle bir fırsatımız da olmuyor. Özel olarak yaptığım bir şey yok. Sadece anda kalmaya çalışıyorum. Yaşamaya çalışıyorum Seher'le birlikte. Bu kadar. <clears throat> Gerginken kendini nasıl sakinleştiriyorsun? Güzel. <laughs> Sakinleştiremiyorum. Yani şöyle bir şey. Bununla alakalı biraz işe başlamadan, yani daha bu sektöre başlamadan önce yaşadığım bazı sıkıntılar vardı. Ama daha sonra işe başladıktan sonra bunu kontrol etmeyi öğrendim. Ve çok şey yaptığım bir taktik vardır. Böyle gerginken bir ortam, oradan uzaklaşırım. Biraz zaman geçiririm, kafamı dağıtırım. Şarkı dinlerim, işte başka şeylerle uğraşırım. Sonra o ortama tekrar geri döner, konuşmaya çalışırım. Bunu uyguluyorum, İşe de yaradığını düşünüyorum. Halil'le birbirinize koyduğunuz komik bir takma isim var mı? Yok. Yok, takma isim kullanmıyoruz.
Gülmekten çekemediğim bir sahnen oldu mu? Çok oluyor yani, oluyor. En son, ya genelde şey sahnelerinde gülüyorum. Bu romantik sahneler, işte çok romantikler. O bir tık beni böyle güldürüyor bazen. Onlar da gülüyorum. Başka var mı? Güldüğümüz, çok güldüğüm. Hep gülüyorum yani. Ben çok gülüyorum sahnelerde. O yüzden biraz zorlayıcı bir şey. Öyle şey yok değil mi? Belirgin bir şey yok. Evet ama gülüyoruz genelde. Seviyoruz. Yeşilçam aktrislerini düşününce kendine idol olarak gördüğün biri var mı? Varsa kim? Yani Gülşen Bubikoğlu'nu ben çok beğenirim. Ama idol olarak yani kimseyi hiç öyle hiç düşünmedim. Ama tabii ki hepsini çok beğeniyorum. Ama Gülşen Bubikoğlu benim için böyle ayrı bir havası var. Onu seviyorum. Kendisini en motive eden şey nedir? Motive eden şey, yani bir şekilde bazı insanların hayali olan şeyleri yapabiliyorum. Bu beni motive ediyor. Mutluyum, sağlıklıyım. Ailem çok şükür yanımda. Ya sevdiklerimle olmak beni motive ediyor. Öyle başka bir cevabım yok buna. Seher ile ortak yönlerin var mı? Var. Yani ikimiz de yardımsever olduğumuzu düşünüyorum. Seher de öyle. Ben de elimden geldiğince öyle olmaya çalışıyorum. İyi bir insan olmaya çalışıyorum. Seher iyi bir insan. <clears throat> Ben onun kadar iyi miyim bilmiyorum. Orası tartışılır. Ama elimden geldiğince iyi olmaya çalışıyorum. Hayvanları daha doğrusu doğayı ikimiz de çok seviyoruz. Bu güzel bir özellik. İkimiz de güçlüyüz. Güçlü olduğumuzu düşünüyorum yani ben. Onun dışında her zaman söyledim bunu ya. Onun da yeğeni var. Yeğenin canından çok seviyor. Benim de 4 tane yeğenim var. Onlara karşı bağlılıklarımız falan böyle tam Seher'le evet Sıla ortak diyebileceğim yönler. Öyle. Ama zıtlaştığımız yerler de var tabii. Bu sezon seni en çok zorlayan sahne hangisi oldu? Oldu mu? Bu sezon, bu sezon. <laughs> Yok be. Yani olmadı çünkü ilk sezon evet çok ağır sahneler çektik. Güzel zorluklardı. Şu an o kadar böyle çünkü Seher'le artık dediğim gibi iç içe olduk bir süre sonra. O yüzden onunla birlikte yaşamayı öğrendim diyebilirim. O yüzden beni çok zorlamıyor çünkü vereceği tepkileri ne yapacağını az çok artık böyle tahmin edebiliyorum ve daha kolay oynayabiliyorum o yüzden. O yüzden bu sezon olmadı. Ama ilk sezon tabii ki oldu. Mezar. <laughs> Mezar. Sıla'nın en çok kullandığı emoji nedir? Dişlek gözlüklü emoji. Onu kullanıyorum en çok.
Sıla, seni oyunculuk yapmaya iten şey neydi? Oyuncu olmasaydın hangi mesleği yapardın? Yani şöyle bir şey, biraz maymun iştahlı derler ya, ben öyle bir çocuktum. Voleybol oynadım, işte bir ara resim kursuna gittim. Hatta hocalarım çok fazla böyle güzel sanatlar işte gitmemi istediler. Ona da hazırlıyorlardı beni ama bir süre sonra ben sıkıldım çünkü şöyle bir şey oldu. Yani voleybolda idmana gidiyorsun, koçlar çok sert oluyor. Baktım ki kalbim çok kırılıyor, devam etmek istemiyorum. İçimde öyle bir motive eden bir şey yok. Resimde de öyle. Bir süre sonra yine beni böyle çekmemeye başladı. En son lisede bir edebiyat hocamın vesilesiyle amatör bir tiyatro grubu kuruldu. Beni de aralarında görmek istediler. Ben de hocamı çok sevdiğim için kabul ettim. Öylelikle tiyatroya başladım. Sonra o sahneye ilk çıktığımda dedim ki evet ya, benim aradığım mutluluk bu. İşte her zaman ön planda, göz önünde olmayı seven bir insandım. Ve dedim ki evet, doğru yeri buldum. Öyle başladım. Açıkçası biraz edebiyat hocam sayesinde oldu. Sonraki soru neydi? Oyuncu olmasaydın hangi mesleği yapardın? Oyuncu olmasaydım hangi mesleği yapardım? Lisenin son zamanlarında şöyle bir şey vardı. Avukat olmak gibi bir hayalim de vardı aynı zamanda. Ama oyunculuk olmasaydı o olur muydu bilmiyorum ya. Oyunculuk olurdu. Oyuncu olmak için doğmuşum çünkü. Oyuncu olurdum. Ama avukat da olabilirdim, bilmiyorum. Yine çünkü böyle savunmayı çok seviyorum. Güzel şeyler. Türkiye'de ve dünyada birlikte oynamak istediğin oyuncular var mı? Var. Çok var. <laughs> Var. İsim vermeyeceğim. Ama var. Ama vermeyeceğim. Totem. <laughs> Çünkü oynayacağım diyorum, değil mi? Öyle var. Sorularım bitti. Evet, çok teşekkür ederim hepinize. Çok güzel sorular sormuşsunuz. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu kadar. Bu kadar mı? Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.